Bekleyin o zaman.
Suriye'nin Afrin kentinde 8 gün önce dünyaya gelen yapışık Siyam ikizleri Hatay'a getirildi. Hatay'ın Kumlu ilçesindeki Zeytindalı Gümrük Kapısı'ndan ambulansla alınan 4 kilo 200 gramlık yapışık ikiz bebekler tedavileri için Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne götürüldü.
Personel gelsin çok hızlı. Çok çok hızlı.
Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doktor Esra Yazarlı, sezaryenle 8 gün önce dünyaya gelen bebeklerin gövdelerinden birbirlerine yapışık olduğunu söyledi. Siyam ikizlerinin her birinin iki ayağı ile sağda ve solda bir kollarının bulunduğunu belirten Yazarlı şöyle konuştu.
Hastalar şu an 8 günlük Siyam ikizleri sınırdan bize geldiler. Geldiklerinde de oksijen ihtiyaçları vardı ama solunum cihazına bağlı değiller. İkisinin ortak bir kalbi var. Ama gelişim aşamalarında aslında bir kalp daha oluşmaya çalışmış ama birleştiği için tek kalp olarak şu an çalışıyor. Akciğerleri de ikişer akciğer aslında tomurcuğu oluşmuş görünüyor. Çünkü ayrı yapıları var. Fakat orta hatta yine birleşmiş bir üçüncü sanki lob çalışmıyor görüntüsü var şu an. Şeyleri iç organlarında dışında ama dış görüntü olarak da hani işte kolları birer tane, ayakları her birinin ikişer tane ayağı var. Orta hatta birleşmiş. Şu an için hani biz oksijen tedavisi veriyoruz ama solunum cihazına bağlanacak bir durumda değiller. Dolaşımları iyi, antibiyotik tedavisi alıyorlar, destek tedavisi alıyorlar. Hani takip ve tedavi ediyoruz şu an için.
Şeyler, çocuğa geçebiliriz.